Kanka bir şey olmaz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Seven to Days oynayacağız. Ulan önüme deniz çıktı.
Oynayamayacağız diyecektin herhalde.
Neyse. Güzel yeni bir başlangıç yapıyoruz. İnşallah yanımda Furkan ve Okan var. Hoş geldiniz kankalar.
Hoş buldum, hoş buldum hocam.
Yani bırak bir hoş geldin diyelim ya. Lan boğuluyor.
Zombi olup geleceğim yanınıza.
Ha, gel.
Tuna bu arada tüccar dört yüz metre gösteriyor. Bize yakın tüccar, sana
<laughs>
La
değil.
Eşek gibi geleceğim.
oğlum bana altı yüz yetmiş metre geliyorum diyorum işte, orada buluşuruz.
Ben daha tüccara gelemedim bile.
Şuradan bir çıkayım.
Ok ve ya. Ya ben ok ve yay üretmek istemiyorum.
Şimdi
Tuna sen,
Sana ne ya?
arkadaşlar,
sen, sen niye iki kilometre gösteriyorsun bize la?
bilmiyorum. Arkadaşlar amacımız hayatta kalma bir oyun bu.
E, baga girmiş.
Kendimizi geliştirip silah, cart curt ev yapacağız.
Ya.
Zombiler var. Onlara karşı kendimizi güvence altına almaya çalışıyoruz.
Çarçurt ne la?
Her yedi günde bir kanlı ay denen lanet <laughs> olasıca bir gün var. Zombiler çıldırıyor, sürekli sana saldırıyor. O günü atlatırsan her yedi günde bir daha da artıyor bu dalga. Büyüyorlar. Ana lan.
Dalga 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 dal.
Dalga dalga. Gelme gelme.
Ha çakma.
Furkan çerçeve şekilleri yükselt diyor. Ne yapıyorduk onda la?
Altıncı seviye yumruk sargısı buldum.
Furkan. Çerçeve şekilleri yükselt de ne yapıyorduk?
Sağa tıklıyorduk oğlum, sağ sağ.
He lan ben.
Sağa yanaşabilir miyim?
Var mı? Bu nasıl teklif? Ahlaksız.
<laughs> Sağ dedim hanımefendi, sağ.
Tüccara geldim ben.
Bana da üç yüz metre geliyor. Gelmişken de loot yapalım. O ne lan, hoş biri koşuyor.
Ya abi bıktım bak küçük taşından da şeyinden de ben daha görevi tamamlayamadım.
İnşallah halledersin be Okan'ı.
Abi bu beni atmış dağın taşın içine. Neyse size doğru geleyim. Orada kamp ateşi ya senin de ateşinin de sana ne anasını sattı.
Kardeşim sakin ol, daha yeni başladık. Bismillah ya.
Nasıl
Hiç sorma ya.
Kardeşim anasını satma ya, babasını sat. Sizi de üstüne promosyon olarak vereyim ne dersin?
Olur olur.
Abi bir kaya yok mu ya? Üf. Yerde taş aratıyor bana.
Ya hangi yüzyılda yaşıyoruz? Yok mu bir araba falan? Bu ne? Aç lan kapıyı.
Vallahi abi bir galeri olsun biz gidip patlatalım baba.
Merhabalar, ben geldim.
Hey, jackass, can I lighten that backpack up
İşi aldım.
Ya hele dur ne ara aldın?
for you?
Oğlum ben farklı tüccardaymışım lan. Niye ayrı attı ki?
Uzaksın diyor.
Kanka ben size nasıl geleceğim? Çok ayrı düşmüşüz ya.
Oğlum ben sana kaç kez dedim değil mi? Kaç kez dedim. Anlamadın ki.
Sana kaç kez dedi. Anlamadı ki gevşek.
Anlamadım ki.
Anlamadı ki ahlaksız.
iki kilometre gösteriyorsun. iki nokta bir gösteriyorsun.
Ya ben size şimdi yürüyerek nasıl geleceğim ya?
Aynen kanka.
Oo.
Yürüyeceksin geleceksin işte kanka. Eline silahını bir şeyini al gel.
Lan buraya zombi girebiliyor muydu ya? Bu geldi.
Giriyor kanka ama kıramıyor oraları. Kapıyı örtmezsen gelir.
La içeri girdi ya. Ha.
Tamam içeri girer de kapı örtükse giremez işte. Kıramaz orayı.
Şuraları bari lootlayayım da öyle geleyim yanınıza.
Tüccar baba hile kullanmış. Kendini güvene almış.
Loot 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 loot.
Oğlum tüccardan çok güzel şeyler çıkıyor. Tüccara soyuyorsun ya. üç tane yapıştırıcı, sekiz tane e,
Loot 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 loot.
Aman o.
Deli gibi var ya, deli gibi, köpek gibi loot yapacağım.
kısa totem koyuyor.
Köpek gibi.
Hadi bakalım.
Furkan sen sen şu tüccarın orada mısın?
Zaten, zaten öyle yapıyorum.
Hmm.
Kardeş sen beş yüz yirmi metresin. Tamam. Geliyorsun buraya doğru.
Alamıyorum.
He, toplanma noktasına git diyor da bana.
Yok ben de şey aynen kademe getirme diyor. Bir iki kademe getirmeyi aldım.
Kanka dur ben bir taş mızrak üreteyim.
Pardon.
Bu olmuyor.
Tüccar rekt.
Ver baba, ver baba.
Hapishane kaçkınları
Yararlı yararsız her şeyi toplamalıyım.
Küçük taş toplamam lazımmış. Lan oğlum taş, ben niye bu bölüm taşta sıkıntı?
görevleri bitirmedin mi lan da?
Aa zombi geliyor.
Taş kürek.
Yo.
<coughs>
Kullan abi, kullan.
Gelme lan. Aha kaya buldum.
Başka bir şey var mı yok? Abi ben size nasıl geleceğim ya?
Oha deve. Ne sandın ya? Neren doğru ki zaten. Oğlum salak salak konuşma, nere nere diye mi sor? Ne bileyim yani öyle sorayım da.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs>
Sen ne anlatıyorsun? Bana bir küçük taş lazım.
Sana ne?
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne?
Bu arkadaşın sıkıntısı sıkıntı.
<laughs>
Olmaz.
Aa, bak gerilim müziğini verdi yine bu.
Yoksa Samira mı geliyor?
Samira mira e e vaka vaka o o.
Hay senin ben.
Samira mira mira mira.
Kardeşim benim izleyicilerime <laughs> yapma şunu, şu eziyeti yapma.
Yani bu, bu eziyet.
Yapma abi.
Yapacağım.
YouTube izlemeye tövbe ederler.
Bence de ederler. Hocam ben bu kilometreyi nasıl geleceğim? Gelin beni alın ya.
Gel beni al. Kesin orada Okan olsa yine o, o efekti ekler yine.
Gel ben al. İzlemiş kral. Sıkı takipçilerimizden Furkan'a buradan merhabalar.
<laughs>
Askerden çıktım tamam mı?
<laughs>
Askerden çıktım. Direkt e, direkt açtım YouTube'u dedim ki biraz güleyim dedim. Ama yani esprilerine değil şeye haline. Hadi bakalım.
Sen de kahpeymişsin be abi.
<laughs>
Seni adam sanmıştık, iyi insan sanmıştık.
Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin. Dostum.
Bence de.
Ah be üstad.
Ama burada güvenmemiz lazım biliyorsunuz ki.
Oha. Neymiş? Özel donanım dedi. Boya fırçası.
O ne lan?
Ya. Hadi Okan gelmedin mi?
Ya hmm.
Hayır. Çok güzel bir evimiz olsun.
Abi zombi var.
Pembe panjurları. Çeşit çeşit avizeleri. Tüllü perdeleri. Kardeşim Allah'ından bulmuşsun, bir de benden bulma. Siktir git.
E Furkan toplama noktasına geldim ama ben bunu kullanamıyorum.
Lan yürü git.
Bu birinizin lan.
Ha, ana.
Tüccara giremiyor musun?
Şunu bir hemen kullanalım.
Tüccar değilmiş ki burası.
Tüccar burası.
Bana, bana şey diyor, malzemeleri geri al diyor.
Ay. Kardeşim fake tüccara mı gittin?
Sen gel buraya gel.
Ne yaptın ya? Onun da fake'ini bulmuş.
Bak ben abi sen yüz otuz iki metre uzaklıktasın, bana gel bana.
Sen neredesin kız?
Yanlış yere.
Geliyorum.
Hop yemek.
O kademe getirmeye gitmişsin sen, gel ya.
Hocam ben gelene kadar gün bitecek ya. Ama
O benim, o ünlem işareti benim görevim. Aldım ya.
Aa. Bana malzemeleri geri al diyor.
şuna bakalım.
E Furkan kapıda zombi var.
Allah Allah.
Kardeş.
Ne bekliyordun?
Nereden gireceğim oğlum ben? Furkan şunları bir gönder de geleyim.
Açık olan yerden gir.
Gel beraber dalalım bak, kaçma.
Ya yerde adam var, görmüyor musun?
Her şeyi alacağız arkadaşlar. Her şeyi.
Gel gel anne.
Gel buraya gel.
Kayıtta değilim gel.
Gel. Gel. Gel.
Kimin evi?
Gel.
Biri gitti.
Muhittin abi özür dilerim ama yapacak bir şey yok.
Vallahi yıkacaklar.
İkisi de öldü.
Ana.
Evet arkadaşlar, Okan'ın evi yıkılıyormuş.
Allah korusun.
Gel gel.
Bizim değil la yengemgille, Sevim yengegilin, Emrahgilin vardı ya,
Gel.
Kardeşim bu gereksiz bilgileri şu an videomda verme.
evlerini yıkıyorlar.
Gözünü seveyim ya.
Evet
Gel gel gel.
Üf.
arkadaşlar, her like bize bir ev parası.
Sen de bir görev al Okan.
Am kanka.
Tuna, Tuna, Tuna şu an şey yap.
Oğlum ben gelene kadar akşam olacak.
Bana bakıyor.
Kan, kanlı ayda görüşürüz ya yedinci günde.
Yo yo olmaz. <laughs> O zaman biz görevi yapalım Tuna. Bir sonraki görevde sen şey yap.
Yo asla bekleyeceksiniz.
Anne, soda var mı?
Görev al Okan.
La oğlum bekleyin la.
<laughs> Yayında anne
Bak
Anne soda.
soda var mı?
bil, bak diyorum ya video alıyorum diye bilerek yapıyor. Vallahi bilerek yapıyor.
<laughs> Kendi yayınında bunu yapsana.
Ne dedin anne?
Ben yapacağım ha, görür var ya.
Ya bir dur.
Her ceza ceza gibi full küfür edeceğim.
Yap kanka, benim umurumda bile.
Hiçbirini paylaşamayacak. Full dıtlatacak.
Ya
Daha demin
Susmayacağım. Hep küfür.
Tuna, bu ayıp bir şey mi kardeşim? Küfür mü bu?
Ha, görürsün. Sabote edeceğim seni.
İzleyicilere samimiyet kattı.
hayır, bir de şey yaptın yani.
Tabi tabi tabi.
Tuna'nın yaş bak bak.
Arkadaşlar herkes annesinden bir soda istesin.
Hay hay bak bak. Tuna'nın yaş skalasını e, resmen düşürdüm bu sesle beraber.
Anne. Ya bir dur.
Hiç sorma. Bir de ya bir dur diyor. Allah'ım çıldırmalık ya.
<coughs>
<clears throat>
Aa, Furkan neredesin?
Derdin ne senin?
Cardayım burada. Tuna'yı bekliyoruz ya.
Bela mı istiyorsun? Bela bela ya. Gel.
Ya abi Tunan bende diğer el maviydi. Furkan yeşildi.
O ne la?
Şimdi Furkan mavi, Tuna yeşil. Ben ben bu karışıklıkla oynayamam. Kusura bakma.
La sektir git artık ya. Öl ya.
Aa, ahlaksız küfür ediyor.
Daha ben sana çok edeceğim. Bu zombiydi.
Neyse anne videoya çekersiniz izlerim. Kız unutturmayın soda alak. Niye almadık?
Neyse.
Ha.
Oğlum buraya girebilir miyim ya? Kardeşim bir sal da şuraları bir lootlayayım ya. Oğlum
Tuna'nın
Oğlum niye
loot yokmuş
videosuna
ya?
la burada.
Gelsene buraya.
Geliyorum la, yol üstündekilere bakıyorum.
biz seni bekliyoruz. Tuna'nın videosuna sponsor olan Sarı Kız sodalarıyla siz de için minerallenin.
Bu arada bu arada arkadaşlar sodada Beypazarı hariç başka bir marka soda içen varsa Okan gibi gaydir vurduruyordur.
Zombilere karşı birebir.
Teşekkürler.
Toptur top.
<laughs>
Topi toptur.
<laughs>
<coughs> Hatta, hatta topi top dediğim bu düdük, düdük topi toplar var ya, sonrasında da öter.
He lan oğlum, o vaktinde neydi lan, alırdık.
Arkadaşlar oğlum o ne güzeldi lan. İçindeki şeker havayı engelliyordu. Düdük sesi çıkıyordu.
Yo artık.
<laughs> La salak salak konuşma.
Vallahi ağzım açık dinledim. O neymiş öyle ya?
<laughs>
Allah vay arkadaş. Ne icatlar var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Çocukluğum, çocukluğum, çocukluğum film şeridi gibi elimden geçti.
<laughs>
Oğlum ya. Lan.
Böyle cahil, böyle cahil çocukluk yaşamak var ya. Yallahım.
Hop.
<laughs> Ağla Furkan, biri geliyor.
Bak burada betondan bina çok abi. Biz beş yüz metre kaldı mesela, buralarda bir yere base'i yapabiliriz.
Furkan'ıma vuramazsın.
Oğlum biz,
Bana vur.
biz bunun zorluğunu da mı arttırmıştık?
Bana vur.
Ne çok, daha çok zombi geliyor.
Aha benim benim alan şerefsizdir.
Arkanda şey var.
Vur. Ağzına aldı hepsini.
Şuraya da bakalım.
Çaldırdım lan.
Ben öldürdüm onu.
Bana ne, ben de yardıma geldim.
Gelmeyeydi.
Aynen.
Bak döndü bana vurdu hayvan oğlu hayvan.
Gitmeyeydi.
A- anne o arayı yakın da şurayı söndüreyim ya.
Hadi oğlum hadi Tuna ya. Hadi ya.
La oğlum adamın ciğerleri patladı artık. iki kilometre koştu.
Anne o arayı yakın da burayı söndüreyim.
Annesi. <chuckles>
Söndürün kalbimi.
Annesi.
Bak, bak şimdi Tuna, Okan o kadar çakal ki.
Anne gel de seni Furkan'la konuşturayım gel.
Ya senin.
Bak Okan o kadar çakal ki bak geçen e, dedi ki seni göreyim dedi.
<laughs>
Sonrasından dedi ya annemgille de görüşürsün.
Ha.
Annesigille görüştürmedi beni.
Aa.
E, sırf e, alacağını aldı yayında gitti.
Seni kullandı kanka.
Furkan şimdi görüştürmek istiyorum. Aç Discord'u.
Seni kullandı.
<laughs> Aç lan.
Şey iki tane iki tane bisiklet bidonu çıktı.
Annemgil misafir olsun videoya.
Yani.
Birini, birini tak, diğerini de içinde sakla kanka.
Bidon mu tamir ediyordu?
<laughs>
Ne yapıyordu?
Bisiklet şey olunca, kırılınca
İçine alıyorum tabii.
Bisiklet ya.
ağzına sıçayım, ben öleceğim.
Geliyorum.
Ya Furkan gel şuna ya.
Zıplayan zombi geldi.
Geberecek gidecek şimdi, buranın çıkışı nerede?
Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Aa Furkan burada ne var?
Ah be, kilitli.
Telsiz koymuş kapıya.
Yar yar ne var?
Telsiz.
Polis arabası kilitli var bak burada. Emriniz olursa
Ay anasını bacısını. Nereden çıktınız oğlum siz, ben ölüyorum. La yetişin bana.
geliyorum geliyorum.
Ya
Sarı gözlü zombi. Ağzına sıçayım
Dikkat et.
sarı gözlü zombi mi olur?
ya. Oluyor işte, oluyor, geliyor.
Furkan neredeydi?
Lan neredesiniz?
Kız yok, şaka yaptım.
Az kaldı gelmek üzere.
Tuna'nın videosu sonra şey yapar. Tuna'nın videosundayız da ben onu olsun diye.
Ağzına sıçayım, ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Lan Furkan annemgil seninle konuşmaya geldiler.
Geliyorum.
Ben de de gönderdim geri.
Vallahi ben de çok niye
Altı canım var.
Anne dur biraz sonra şey
gönderdin onu?
Altı canım.
yapayım oyunu kapatırken.
Buna geliyorum.
Bir elinizden öpsün köp.
elli metre var.
Kaçamıyorum, göt nasıl koşuyor? Hüseyin Bolt'tan hızlı.
Geldim geldim geldim. Ölme ölme velet ölme.
Oğlum ölürsem bak vallahi bir daha koşamam.
Abilerin gel.
Arkamda arkamda git.
Hani?
Aa bıraktı peşimi göt.
Arkan nerede?
Aa geliyor geliyor, mavi mavili.
Oğlum bunun bu kadar koşmaması lazım.
Gel.
La bana koşuyor, vurun şunu.
Oğlum. Oğlum bu cidden bu niye böyle lan?
Bu sarı gözlü.
E dedim.
Oy.
Şey.
Furkan ölüyor. Furkan ölüyor.
Oğlum.
Ya ben öldüm ya.
<laughs>
Furkan. Lan virüs kaptım. Virüs kaptım.
Yardım et.
İyi oldu sana.
Lan ne edeyim? Enerjim bitti. Enerjim enerjim. Furkan da ölüyor. Furkan. <laughs> Ben de öldüm.
Öldü öldü. Ben de bayağı bir.
Ben de öldüm.
Ben ölmedim.
Virüs kaptım.
O öldü. Ben ölmedim.
Dur çantamı alayım, geldim.
Lan ölüyorum diye çok sevinmiştim. Ben de geliyorum.
Ben de virüs kaptım. Artı
Hadi artık şu görevi alıp başlayalım ya.
Zehir lan.
sıyrık var.
Abi bak enerjim hemen tükendi.
Ne istiyorsun? Ne? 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 Siktir git.
Ya Tuna senin yüzünden hepimiz şey olduk.
Abi nereye attı ta ya? Üf.
Çok uzak.
Okan'ın çantasını ben alıyorum.
Tamam. Ben tüccara gideyim.
Furkan elleme lan. Karışma.
İşine yaramaz benim.
Furkan karışma çantama. Özellikle mızrağımla suyuma elleme.
Furkan gelsene.
Sen tüccara git. Biz, ben görev alanına geleyim.
Yo yo gel, ben tüccara gitmeyeceğim, gel. Görevim var burada. Okan gelsin, başlayalım hemen.
Kanka dur, ben daha çantamı almadım. Ta nereye atladım?
Bu kimin görevi?
Benim.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Sen öbür taraftan mı aldın? Nereden aldın? Nerede aldın sen?
Evet, oradan almıştım.
Aha çantama geldim, durun. Kanka şu şeyleri de arttıralım ya. Biraz oynayalım da benim çevikliğimin artması lazım.
Tuna, Tuna, Tuna bekle, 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 o beni öldürsün. Bekle, bekle, bekle.
Niye öleceğim?
Ben çok kötü durumdayım.
Tamam.
O şeyden sonra çok çok kötü durumdayım.
Ana geğiren zombi var la burada. Yemiş yemiş şişmiş bir de. Geğiriyor üstüne.
Allah Allah.
Bekle gelen
Neredesiniz? Vallahi geğiriyor Tuna. Bu. Aa bak geğirdi. Aa. Gel la gel Tuna'ya gidelim. O sevmiyor geğirik sesini, gel. Ananı avradım.
seksen metre ötede dur, geliyorum.
Bak. Ya Tuna neredesiniz? İki saat sizi arıyorum. Kayboldum ya. Furkiş merhaba. Ne haber?
Öldür, öldürseydin ya şu zombiyi.
Şunu bir...
Ee,
Tuna, Okan şu zombiyi öldürsene, bende yumruk var sadece.
kanka o alttan sana geliyor. Ah! Ya. Şerefsiz çocuğu ne yapıyor? Tuna nerede?
Geldiyseniz başlayalım göreve.
Biz girdik bir yere de.
Geldik ya.
La girme girme. Görevi başlatayım ki.
Vallahi biz...
İlk loot'u alıp sonrasından şey yapacaktık hani.
Ah!
Kanka bir şey yok, baktım da. Lan zombi geldi arkandan, kaç.
Sen... Ya bak yine vurdu bana. Ya ayağını sik tövbe yarabbim.
La oğlum zombiler geliyor ya.
Neyse biz şimdi de...
Oğlum biz bunun zorluğunu da şey yaptık ya.
Bu kimin görevi lan? Bir E'ye tıklasın şunu.
La kimin bu?
Benim değil.
Benim mi la yoksa? Benim herhalde.
Okan'ınmış.
Ben başlattım herhalde.
Manyak.
Beyaz mendil sandığını getir diyor.
Çocuk ne hale gelmiş.
on yedi metre. on dört.
Oğlum bunun zorluğunu ne yaptınız lan siz? Abi her yerden bir şey geliyor. Ah! Furkan zannettim zombiymiş.
Nerede lan?
Oğlum her yerde zombi var. Değil mi?
Oğlum lan ne yaptınız siz bunun ayarını? Neyse zorlu
Ben
Buradan hemen bir
olsun.
öleceğim baba.
Zorlu daha iyi. Ölme lan, ölme ölme.
Yani ben buradan kurtaramam zaten.
Abi ölmüyor da bunlar.
üst kata çıkalım.
Tuna Tuna. Kat nere? Tuna.
Ya sen nereden çıktın ya?
Neredesin? Geliyorum.
Öldü.
Örtuna. Aa biri atladı.
Ağzına sıçayım.
Lan biri yere düştü Tuna. Ananı avradını kendimizi kafese.
Ağzına sıçayım ya.
Arkanda var, arkanda var. Abla ölsene
Öldürdü.
Ben size yardıma geleyim.
abla. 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 Ah.
Görev gitti ama bağırma lan.
<laughs>
Abla öl abla.
<laughs> Allah.
Ya.
Ulan.